Merhaba değerli dostlar, bugün sizlerle şöyle ekşili, patlıcanlı güzel bir köfte hazırlayacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğeni bırakıp abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gerçekten lezzeti de muhteşem olan bu yemeğin hazırlığına hemen başlayalım. İlk önce şöyle köfte yapmak için köftelik yarma bulgurumu karıştırma kabıma aldım. Hemen üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu koyuyorum. Şöyle ılık suyla da biraz hafif ıslatacağım. Şöyle yaklaşık bir beş dakika bekleteceğim arkadaşlar böyle. Şöyle suyunu çekip şişmesi için şöyle beş dakika bekleteceğim arkadaşlar. Şöyle kaynayan suyun içerisine önceden kurutmuş olduğum şöyle patlıcan sapları vardı. Onları şöyle koyuyorum kaynayan tuzlu suyun içerisine. Yumuşayana kadar haşlayacağım arkadaşlar. Evet, şöyle köftelik bulgurum güzelce suyunu çekmiş. beş dakika beklettim. Yarmalı köftelik bulgur olduğu için hemen çok çabuk suyu çekti. Hemen şöyle ilave su yaparak yoğurmaya başlıyorum. Evet, şöyle köfteliğimi yoğurdum. Şöyle elimi suyla hafif ıslatarak şöyle hemen köfteleri minik minik hazırlayacağım. Şöyle minik minik köfteler yapacağım arkadaşlar. Şöyle elimde yuvarlayacağım. Evet, bütün hamurumu şöyle minik minik köfteler yapıp döneceğim arkadaşlar. Köftelerimi şöyle yaptım. Hepsini hazırladım. Şöyle suyumu da önceden koymuştum. Suyum kaynıyor. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum suyumun içerisine. Hemen şöyle köftelerimi içerisine döküyorum. Şöyle birbirine yapışmaması için hemen karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra şöyle bir on beş yirmi dakika arası köftelerimi pişireceğim. Daha sonra süzeceğim arkadaşlar. Evet, köftelerimi haşlayıp şöyle güzelce süzdüm. Şimdi yemeğimde kullanacağım şöyle erikleri şöyle kürdanla birkaç yerinden şöyle deliyorum.
Bütünlükleri bozulmasın ama lezzetlerini de yemeğe versinler diye. Erik ekşisi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün şöyle taze can eriği kullanıyorum. Şöyle bir kaseye yakın haşlamış olduğum nohut var. Bir tane de soğanımı doğradım. Şimdi diğer aşamalarına geçiyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Şöyle yaklaşık iki yemek kaşığı kadar da yağımı koyuyorum. Ocağımın altını yaktım arkadaşlar. Şöyle hemen doğramış olduğum bir adet kuru soğanımı da koyuyorum. Pembeleşene kadar soğanlarımı güzelce pişireceğim. Evet, şöyle soğanlarım güzelce pembeleşti. Hemen şöyle bir yemek kaşığına yakın domates salçası koyuyorum. Yarım yemek kaşığı da biber salçası koyuyorum. Şöyle güzelce salçamı eritiyorum. Salçayı şöyle güzelce kavurduktan sonra şöyle bir su bardağı suyumu koyuyorum. İlk etapta şöyle güzelce salçasını içinde bir güzel iyice eritiyorum. Hemen şöyle kürdanla delmiş olduğum eriklerimi koyuyorum. Daha sonra şöyle bir kase nohutumu koyuyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle haşlamış olduğum patlıcan saplarını da içine ekliyorum. İnanın et kadar lezzetli oluyor bu patlıcan sapları. Daha önce de şöyle üstlerini soyup kurutmuştum. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine biraz daha suyunu ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü köfte de daha ekleyeceğim. Şöyle bir su bardağı daha suyunu ekliyorum. Ve kapağını kapatıp şöyle bir güzel bir beş dakika kaynamaya bırakacağım arkadaşlar. Ee, güzelce eriklerim biraz daha yumuşadıktan sonra köftelerimi ekleyeceğim. Evet, şöyle yemeğim kaynamaya başladı güzelce. Şöyle hemen tuzunu veriyorum. Şöyle biraz da pul biber. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Erikleri de şöyle biraz yumuşamaya başladı. Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle eriklerim de yumuşadı. Hemen şöyle köftelerimi koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet, yemeğim pişti. Artık yemeğe hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem oldu. Hemen şimdi tabağıma alacağım. Hemen şöyle yemeğimi tabağıma alıyorum. Şöyle buharı üzerinde.
Evet arkadaşlar, yemeğimi tabağıma aldım. Kokusu da lezzeti de muhteşem. İnanın size şiddetle tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoya beğeni bırakmayı, yorumlarınızı yazmayı ve tabii ki de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.